Bu video için 30.000 dolarlık bir bütçemiz var ama bir peniyle başlayacağız. Yavaş yavaş yükseleceğiz ve sonra 1000 dolar yapacağız.
Bu bir şaka mı?
5000,
Ne? Bunlar sahte mi?
10.000.
Neler oluyor biliyor musunuz?
Videonun tamamını izleyin. İşin içine girdikçe bahşişler daha da çılgınlaşacak. Bu ilki, bir peni.
Nasılsınız?
Merhaba.
İki tane mi?
Evet.
Evet.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Bahşiş verip öylece çıkacak mıyız? Tamam. İzleyiciler, işte başlıyoruz. Bir peni devam ettikçe daha da büyüyecek. Bana güvenin, sonunda 10.000 dolar yapacağız. Tam şurada. Bir bardak suyunuz var mı?
Şişe sularımız var.
Ne kadar?
1.80.
Teşekkür ederim. Üstünü istemiyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Bu çeyreklik 1 dolar ve gitgide yükseliyoruz. Bu sefer 5 dolar bahşiş vereceğiz. Oo, endişelenmeyin çocuklar, yavaş yavaş yolumuza devam ediyoruz. Biz hashtag şakacılarız. Bu neşeli bir şaka olacak. Bu tarafa 5 şaplak, 5 şaplak, 10 şaplak. Masanın köşesine 10 şaplak.
Aa, bilmiyorum. Emin değilim. Bunu almak istemiyorum.
Pekala Jake Paul'cular, bir 20'lik bırakıp buradan kaçacağız. Bu garsonlar su dağıtarak harika bir iş çıkarıyor. Sen bunu al, bunu ben alacağım. Az önce 20 dolar verdik, şimdi 40 dolar olacak. İşte oldu. Sırada 100 dolar var, değil mi?
Ne kadar?
Vergilerle birlikte 1 dolar 61 sent. Ne yazık ki 100 doları bozamıyorum.
Tamam, üstü sizde kalsın.
Hayır, üzgünüm. Bir şişe için 100 doları bozamam.
Aa, sorun değil. Teşekkür ederim.
Aman tanrım, nasıl olur?
Teşekkür ederiz.
Güzel su.
Aslında biz gluten tüketmiyoruz.
Evet.
Sağ olun.
Aa, tabii.
Görünüşe göre biz glutensiziz. 100 dolar.
Bugün nasılız?
İyi, sağ olun. Sadece su.
Ben
Tamam.
Bu not kartındakinin fotoğrafını çektim. Anlaşıldı delta delta. Mantıklı mı konuşuyorum? Pekala. Tamam. 200 dolar.
35 dolar 9 sent. İşte yemeğiniz. Beklettiğim için özür dilerim.
Sorun değil. Teşekkür ederim, işte bahşişin.
Ne?
Al bakalım. Çok iyisin. Küçük sırrımız olsun.
Mr. Beast'e abone olun. O iyi bir adam. Çünkü bu ay kiramı ödememe yardım etti.
Evet.
<laughs> Evet.
Görüşürüz adamım.
Bu notta ne yazıyor?
Su için teşekkür ederiz.
1, 2, 3, 4, 5.
Az önce aldığım şeyden sonra çok ama çok iyiyim, evet.
Hey, al bakalım.
Sen ciddi misin?
Evet, memnun oldun mu?
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil, sorun değil.
Ben bir otel bulacağım.
<laughs> Bir otele gideceğini söyledi.
Herkese merhaba. Bugün nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Ben iyiyim. Menüye bakmak için biraz zamana ihtiyacınız var mı?
Evet hanımefendi.
Tabii, buyurun.
Hey Jake, su çok güzel. Bu kadar iyi.
Bu kadar iyi mi?
Evet.
Bu bir şaka mı?
Ben bir sebzeli mango alabilir miyim?
Ve ben de çilekli muzlu smoothie veya frappe her neyse. İkisinden mi? Tamam. Bu oldukça iyi. Bunlar gerçekten iyiydi. Teşekkürler.
Rica ederim.
İşte bir bahşiş.
<laughs>
Evet, teşekkürler. Oldukça iyiydi. Minnettarım. Kartla ödeyebilir misiniz? Vay canına. Bu iyiydi. Bunlar şimdiye kadar yediğim en iyi şeyler. Teşekkürler. İyi günler dostum. Burada oturmak ister misin?
Olur, oturalım. Teşekkür ederim.
Bir şey değil, buyurun.
Teşekkür ederim. Daha ayrılmadan suyun tadına bakmalıyız.
Su iyi.
Biraz strafor kokusu var. Çok az ama. 4, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21.
Olsun, güzel.
İşte oldu. 2100 masada. Kuralları biraz çiğniyoruz. Birazcık ama bu yüzden bu sefer sadece su sipariş etmiyoruz. Su ve biraz yemek sipariş ediyoruz. Gördüğünüz gibi faturamız 111 dolar. Yani bu faturayı karşılamalı değil mi? O zaman biz bu kadar da bahşiş vermeyelim.
Hayır.
Tamam işte 2000 dolar.
Hayır.
Bakalım bir kuruşa kıyasla 2000 dolara nasıl tepki verecek?
Evet.
Az önce ona doğru yürüdü. Az önce ona doğru yürüdü.
Şaka mı yapıyorsun? Ciddi misin sen? Bu gerçek mi? <laughs> Tamam peki, teşekkür ederim.
Buraya oturmamızın sakıncası var mı?
Hayır, buyurun.
Tamam, teşekkürler.
Tamam. Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederiz.
İyiyiz. Su alabilir miyim? Dürüst olmak gerekirse oldukça iyi bir su.
Su iyi. Evet, çekebilirim.
Notumun fotoğrafını çeker misin?
Tamam, sorun değil.
Sanırım biraz para kaybettim. Hayır, kaybetmedim. 1, 2, 3, 4, 5. Kamerada bu görülüyor mu? Görebiliyor musun?
Hı hı.
Tamamdır. Boom. Oldukça iyi bir su.
Hadi gidelim.
Neler oluyor?
Ne? Bu sahte mi?
Hayır, hayır.
Sen şu anda ciddi değilsin.
Evet, o para gerçek değil.
Bunlar ben bayılacağım.
Evet, olamaz, bu harika.
Olamaz. <laughs> Ciddi misin sen? Gerçek mi bu?
Evet, aynen öyle.
Gerçek mi bu?
Acaba ne kadar?
Size ne getirebilirim?
Aa, su.
İki su mu? İki sağlıklı su mu?
1920.
Buyurun işte sürahiniz.
Bu seyir zevkiniz için daha iyi mi? Cebim nerede benim? Aa, işte buldum. 8, 9, 10, 11, 12. Burada çok fazla Fortnite skin'i yatıyor. Heh.
Bu şimdiye kadar gördüğüm en garip andı ve umarım kamera bunu yakalamıştır.
Aman tanrım. Aha tanrım. İnanamıyorum. Aman tanrım.
Ne yaptıklarını gördün.
Buna inanamıyorum.
Sadece anın tadını çıkar. Sadece gülümse. Bir ara gülmeye başladılar.
Tanrım.
Pudinglerinin tadını çıkarırken bir şeyler karıştırıyorlardı.
<laughs> Bu olamaz. Bu inanılmaz bir şey.
Sakallı bir adam başka bir adamı kaşıkla besledi.
Pekala Jake Paul'cular ve düşük kalite gangsterler, ne kadar para bu?
Bir binlik.
Bu ne kadar?
2000.
Buna ne dersin? Bu 3000 eder.
3000. 5000.
3000 daha. Bu 4,5 gibi, buna ne dersin?
Tamam.
7 gibi. Bu 10. Dostum, bunu tutmak bile delice.
Tutmak istiyorum.
Hey Jack, garson gibi davranıyorsun.
Ha.
Bana ya da bir garsona ver.
Tamam.
Bana bir su ver. İşte 10.000.
Oo! <laughs>
Hey.
Hey çocuklar, nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
İyiyim, benim adım Aleyna. Sizinle ben ilgileneceğim.
Bunu nasıl başaracağız?
Teşekkür ederim.
Hepiniz ne yemek istediğinizi biliyor musunuz?
Teşekkürler. Ha, henüz değil.
Biraz bakabilir miyiz?
Tabii ki.
Teşekkür ederiz.
Yazma şerefine nail olmak ister misin?
Şeref duyarım.
<laughs> Bekle, tat testi yapmalıyız.
Aa, evet. Çok güzel.
Tadı oldukça güzel.
Evet.
Hazır mısın?
Hadi bakalım.
Böyle güzel görünüyor mu?
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Ya işte gidiyor.
Yapacak mı?
Evet. <laughs> Orada öylece duruyor.
Gelip bakması için yöneticisini çağırdı bak. <laughs>
Ağlamak üzereyim. Neler oluyor?
İyi misin?
Oh hayır. Neler olduğunu biliyor musun?
Hiçbir fikrim yok. Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum.
Merhaba, buranın sahibi siz misiniz?
Evet dostum.
Şuraya servis alabilir miyim acaba?
Evet. Sen onlara bakar mısın?
Gidip servis alabilir miyiz falan dedim işte. Suyunuz var mı?
Burada neler oluyor? Hiçbir fikrim yok. Gerçekten kafam karıştı. Oraya gittim ve Brad Sanırım yardıma ihtiyaçları var dedi. Oraya geri döndüğümde kimse yoktu ve su harika yazıyordu. Ve bir yığın yüzlük ve anlamıyorum. Bunu neden yaptılar?
Neden olmasın?
<laughs> Bu çok büyük bir bahşiş.
Komik bir hikaye. Bu videoyu birkaç gün önce kaydettik ve o zamandan beri bir ton haber kanalı bunu duydu ve bununla ilgili haberler yayınladı. Fox News ve Sky News'un ön sayfasındaydık. Bütün bu farklı haber kanalları bunu haber yaptı. Snapchat haber yaptı. Hindistan Ulusal Televizyonu'nda bile çıktık ve çok haber kanalı benim iki su sipariş edip 10 bin dolar bahşiş bırakmamla ilgili bu hikayeyi ele aldı ki bu biraz komik çünkü 10 bin dolardan çok daha büyük bütçeli pek çok video yaptım. Bir haber makalesi okuyan ya da bir haber kanalında benim hakkımda bir şeyler duyan ve bu videoyu izleyen sizlere yaptığım diğer bazı şeylerin hızlı bir montajını izletmek istedim. Çünkü kelimenin tam anlamıyla bu yaptığım en çılgın şey bile değil.
Bu da ne? Annem cevap vermiyor. Telefonu aç anne. 35 bin dolarlık bağış gerçek dışı diyor. Neler oluyor? Aman tanrım. Aman tanrım. Mr. Beast az önce 9 bin dolar daha bağışladı. Buna inanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum buna.
Ona zamanlayıcıda 15 saniye veriyoruz. Her göz kırpışına 1000 dolar kazanacak.
0.
Tamam, hadi bakalım.
Buna inanamıyorum. Şimdi beni iyi dinleyin.
Bu bir.
İşte tam burada.
Gözünü kapat.
Evet, size bahsettiğim gibi.
2. İki kere kırptı. Tamamdır, 15 saniye oldu.
Evet.
Hey, vay canına, çok hızlıydı.
Aman tanrım. Hayır.
Ne haber beyler? Burada tonlarca para var. 20 bin dolar falan ve bir drone'umuz var. Drone'la onları, evet, drone'dan tamamen rastgele insanların üzerine para atacağız. Ve evet, bu bence ilginç olacak. Eric, hayatım boyunca herkes bana para ağaçta yetişmez dedi. Sen ne diyorsun? Bu nedir peki?
Cidden dostum, bu da ne?
Ya biliyorum dostum, insanların bana yalan söylemesinden bıktım. Para ağaçta yetişir.